Aleyküm agalarım. Jungle'da Xin oynuyoruz. Sezon yenilendi. Gece 2'de rank kapandı. Sabah 6'da açıldı. Ve oynamaya başladık. 6 veya 7. maçım olması gerekiyor. Ev çok müsait değildi. İlk maçlar videoyu alamadım. Rakipte Lulu Jinx var. Biraz sıkıntılı iki abimiz. Aatrox'un karşısında ölümcül tempolu Yasuo var. Umarım Aatrox ilk levellerdeki ölümcül temponun gücüne karşı doğru düzgün oynar. Ama Plat, yani elmastan düşmüş sanırsam. Büyük ihtimalle bir Yasuo vakası yaşayacağız gibime geliyor. Ama emin de değilim yani, Aatrox'un güzel oynamasına bakıyor. Sadece bir güvenç vermedi bana. Bakalım nasıl bir maç olacak. Göreceğiz hep beraber. Tana saldırı gücü alıp armor bot finishleyeceğim. Ondan sonra ilk itemimiz üçlü olacak. Üçlüden hemen sonra da şu itemi alacağız. Yarık gökyüzünü alacağız. Totem unuttum. Kayn zaten girmez diyelim. Şey yapmayalım ya. Ben onun blue'sunu oynayacağım zaten. Red'imi alıp direkt onun blue'suna koşacağım. Red başlayacaktır o. O yüzden böyle bir hareket yapacağım. Oyun başında Kayn'in güçsüzlüğünü ve Xin'in gücünü kullanmam gerekiyor. Oyun başında Kayn bayağı güçsüz bir abimiz. Smite'ımı koydum. Aman yenilenme de. Şöyle bir adım geri atayım. Ha yenilenir menilenir hiç uğraşamam. Seri bir W açtım. Aslında seriden bir mid'e de bakabilirim de. Flash atıp gitsem o da flash atar. Auto atak attırmaz bana diye düşünüyorum. Bir tane auto atak atarsa tabii ki de Fizz Rush'ım çalışır. Buna kolayca girdik diyeceğim de. Kanka buraya bakıyorlar. Şöyle bir tane de flash attım çıktım. Botumuz ne diyelim? Ne diyelim, canları sağ olsun. Gelmediler, bakmadılar. Çocuk benim Blue oynamak istiyor şimdi. Vermeyeceğim. Bana hiçbir şey yapamaz. Öldü bu. Flash da kurtarmaz diye düşünüyorum. Kurtardı. Kurtardı. Flash kurtardı. Bizim çocuğun flash'ı yokmuş. Çok az bir canla kaçtı. Güzel, top lane'imizden ilk kan gördük. Gayet temiz. Çocuk neredeyse zorlanmamış bile yani, canı bayağı yüksek. Ummadık taş baş yararmış diyoruz. Kayn orada bir turda ölseydi oyunu tam anlamıyla bitecekti bu arada. Daha da bot lane'e güvenip bot side'da çok bir şey denemeyi düşünmüyorum. Hazır top side'ımız da önde. Buradan jungle'ıma girip top'ım da base atıp gelecektir. Direktmen Yasuo'ya bir dive düşünüyorum. Dive'dan sonra kuleyi dahi açabilme ihtimalimiz var. Xin kuleye çok fazla vuruyor. Bir Rengar ya da Jax olmasa da yani vuruyor.
Şöyle seri. Buradan 5 level olacağım şimdi. Tam 5 level olmayacağız da lafın gelişi bu arada. Tam anlamıyla 5 level olmayacağız burada. Geliyorum. Geliyorum kral. Bait diyebilirsin. Canını biraz düşürebilirsin. Q takasına girebilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Bana hortum deneyecektir. O hortumu yememem lazım. Slowladım. ESMS hiçbir şey kurtarmayacak. Blue Smite attım. Fizz Rush'ım çalıştı. Dümdüz öldü. Akrep de var. Seri bir lane push. Şu minyona gideceğim ben. Şu minyon kaçmasın, onu bizimkiler alsın. Güzel, midimiz bir tür gank dodge'ladı. O güzel. Abim yapma. Can kalmadı ya. Canım kalmadı. Keselim onu be. Yine bir can kaçmasın. Güzel. Öldü. Yasuo gelebilir. Yasuo'yu da keseriz diye düşünüyorum. Kuleye vurmaya devam edeceğim. Bayağı bir canını azalttı kulenin ya. Alamadık ama. Yasuo agresif oynarsa ölür. Burada biraz bekleyerekten base atacağım. Belki Yasuo agresif oynar diye. Yasuo agresif oynadı ve Yasuo'yu bir tur daha kaybettirdik. Şöyle seri kuleyi de alalım buradan. Dakika daha 3 diyeceğim. Bunun ultisi yok ya, çok bir şey yapamaz. Bir sonraki wave'de bir şeyler deneyebiliriz. Kuleyi açsak çok worth olur bizim için bu arada. Çaldım. Hangisini çaldım bilmiyorum. Ufak olandır büyük ihtimalle. 30 gold verdi sadece. Tamam kral kuleye. Kanka oyna buna. Bir tur flash atacağım ben. Kestim mi? Helalsin. Top lane'e bildiğiniz camp'i kurduk. Hiçbir şey yapamıyorlar. Aa bim Syandra gelmiş. My bad, my bad. My bad, my bad. Çıkarsın umarım sen ya. Syandra'nın ultisi vardır halen. Çıktı mı? Diana görecek mi burayı? Diana gör kankam şurayı. Neyse. Okey, okey, okey. Seri bir armor botumuza finish çektik. Üçlümüzün de parçalarını aldık. Durumumuz iyi. Oradan ilk kuleyi açamadık ama ya. Oradan ilk kuleyi de açsaydık çok güzel olacaktı. Çok fazla farm atmadık. Jungle'a o kadar diff atamadık farmda. Top'ta bayağı bir durdum ama <laughs> yani top'ı bildiğin zorla öne geç. Zaten öndeydi. Top'ı bildiğin zorla bitirdim. Aatrox'umuzun farmı 4K'ya uçtu. O Aatrox'tan beklentiliyim artık yani. Hiç bot side'da oynamasam mı acaba diye düşünüyorum da ne yapacağım şahsen kendim de bilmiyorum. Terse geçeyim. Yasuo'nun side oynayayım ya. Aatrox'umuzun side oynayalım.
Şuraya bir ward bırakacağım. Evet, hiç istemiyorum onu. Gerekirse bunu tapa açarım. İki tane kule daha iyi gelebilir. Hiçbir şey yapamaz kankam. Hiçbir şey yapamaz. Vurmaya devam et. Ben de buradan doluyorum. Flash'ı var mı bilmiyorum. Şu target'ı açacağım. Kuleyi tanklasın ilk önce bir. Bir tur geri yaptım. O da eğil üstüme geldi. Yani geri yapmasam da yakalayacaktım Fizraş olduğu için. Biraz bir böyle hata yapmasına izin verdim. O da iyi direkt attı zaten bana. Yasuo kötü oynuyor bu arada. Bayağı kötü oynuyor. Ya ölümcül tempoyla girdiğinde bir an korkuttu beni. Acaba biliyor da düşük elo'da hani şey yapmıyorum diyor. Düşünmedim değil. Seri hiç jungle'ıma girmeden kuleye devam abi. Süresi bitiyor. Şey target'ın da kule gelebilir. Kuleye devam kanka, kuleye. Kuleye tamam, çık. Çık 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 çık. Yapacağımızı yaptık abicim. Top lane'i dakika 6, 2 tane kulesi yok top lane'in. Farmda dediğim gibi sadece bir 900 gold önderliğimiz var ama Aatrox'un farmı uçtu şu anda gördüğünüz gibi 6K. Bizim AD carry de yokluktan bir 300 gold diff atmış. O da güzel bir şey. Midimiz de Syndra'yı kesti. Eziliyordu çok fazla. Bir tur rahatlamıştır. Sen gel bakayım buraya. Fizraşım da bir çalışsın. Bir tur bekleyeceğim. Hortumu bitsin. Ölümcül temposu stekti de. Yedik ama öldü yine de. Kanka kaçış yok senin ya. Kusura bakma. Yasuo olsun filan da ben de Zin'im, Fizraşlıyım. Blue Smite. Yani imkanın yok. Yasuo'yu bir tur daha düşürdük. Buradan artık seri bir jungle'ımıza bakalım. Şöyle şunu da alıp bir reset atacağım. Üçlüm bitti. Üçlüden hemen sonra yeni gelen yarık neydi ya? Unuttum valla. İtemin ismini unuttum da şöyle bakayım. Yarık gökyüzüne gideceğim. Şu red'i alıp artık bir bot lane'e doğrayabilirim. Senin buraya geçtiğini görüyorlar ama haritada herkese görünüyorsun da umarım hata yapıp önde dolanmaya devam ederler. Lulu'nun ultisi de var. Bizimki direkt ulti açıp koşmayı tercih etti de yakalanacaklarını sanmıyorum. Kral ne yapan? Stun yedi Jhin'in W'sundan aslında. Flash atabilirdim de atmadım. Bekleyeceğim. Bu da flash attı. Şu kuleye oynayalım ya. Ben kuleye oynayacağım.
Kuleyi açtım. Yasuo da oradan bir kule açtı. Güzel, Jinx'i de kaybettiler burada. Kane'in ultisi yok. Syandra ne durum bilmiyorum ama buraya devam edebilirim. Çalıda bekleyeceğim ama özellikle. Eğer gelirlerse çalıdan bir counter play yapmayı düşünüyorum. Syandra göründü. Syandra satıyor. Artık kaçışın kalmadı kral. Yasuo halen itmeye devam ediyor. Birinin Yasuo'ya dönmesi lazım. İkinci kuleye dadandı. Aslında Jhin'den çok gereksiz bir exhaust'tu bu arada. Neyse, sorun değil. Ama Yasuo 2'yi de açtı. 3'e doğru gidiyor. Neyse, ben base atmayayım. Bizimkiler atıyor. Şöyle bir W pıt geldi item. Çıkman lazım kanka. Keşke flash atmasaydın ya. Baitliyordu ne güzel bana doğru. Sorakam. Soraka. Soraka lütfen ama. Lütfen kral. Kral. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bota güvenmek benim hatam yani. Botumuz komple çok kötü yani. Tapa plat falan dedim de yani botumuzun ne yani Soraka'nın oyunla alakası olduğunu düşünmüyorum. Map'e zaten bakmıyorlar. İlk gittiğimde bunu anlamalıydım. Kanka çıkman lazım. Hiç gerek yok. Geliyorum. Çıkmanız lazım. Çıkman lazım artık Aatrox. Kurbanın olayım bak. Ölme, ejder üstü. Jhin orayı yarıyor. Adamlar 5 kişi burada. Jhin oradan inhibitörü açtı. Umarım sen satmazsın bari. Soraka da öldü zaten. Güzel, Kayn öldü de kanka artık bir R yapsan ya. Abi hortumu yemeseydik yakalamıştım bu arada. M dönüyor. Güzel stunladı beni. Yasuo şu çalıda mı? Yok, ileri koşmuş. Bunu da kestim, bunu da kestim. Çok güzel. Jhin de oradan inhibitörü açtı. Buradan seri bir ejderime döneceğim. Güzel, okey. Bir tur jungle'ıma döneceğim yine. Seri bir şu jungle'ımıza bir clear çekelim. Yeni gelen yarık gökyüzü itemi fazla buff'lı agalar. Bu hani o itemin fazla güçlü diyeyim, buff'lı değil. O iteme göre char'ları alırsanız bu sezon her türlü oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani Fighter sezonunu zorla getirdiler. Öyle söyleyeyim size. Artık Fighter sezonu.
Bu iteme yakında nerf gelecek. Nerf gelene kadar bu itemi çalıştırabileceğiniz char'ları oynamanızı tavsiye ederim. Darius, Aatrox, Xin, Sett. Sett'e bile alınır yani bence şu anda. Şimdi biz bu rakibe karşı ne alabiliriz? Bir tane yılan dişi alsak mı? Bir tane yılan dişi de çekelim Lulu için. Lulu'nun kalkanları daha sonra bozmasın bizi. Geliyorum. Aatrox oynayabilir. Ama kuleyi açtı bile çocuk. Yok ediyor şu anda. Oo, flash attı, ona kilitliydi de. Sen bir git başımdan, şunu bir keseceğim. Oo, herkes ölmüş bu arada. Ben de öldüm ya. Ben de öldüm, ben de öldüm. Kuleyi aldıklarında bari Aatrox girebilir dedim ama kuleyi aldıklarında durması lazımdı. Zhonya bastı. Canı çok az. Bizimkinin de canı çok az. Lulu flash attı bu arada. Şimdi belki kurtarırım diye. Oradan push'umuz yine giriyor. Oraya dönmek zorundalar. Nash alamazlar büyük ihtimalle. Almak da istemiyorlar gibi. Kanka çıkın, göründü o şey gelirken. Umarım bu maçı kaybetmem yani. Bu sezon başlangıcı biraz fazla maç kaybettik. Yani 3 tane mi uzun var şu anda 5-6 maç. 6-7 maçta 5-6 değildir de 6 ya da 7'dir. Flash attı. Soraka yakalanmadığı müddetçe sorun yok. O ölecektir büyük ihtimalle. Çıkışı yok o Yasuo'nun. Belki ileriye doğru yani. E atıp ileriye doğru oynarsa belki. Şuna da Blue Smite yetişemedik. Şöyle güzel bir konum alırsam ve Jinx'i fokuslayabilirsem şöyle bir konum misal. Aslında bu da okey. Sen de gelirsen okey. Kestim bunu. Lulu'ya seri oynayacağım. Arkada Aatrox, ay, rakip jungle'da bizim çocuğu kesti de. Bunu da keseriz diye düşünüyorum bu arada. Aa, ultisi duruyormuş Soraka'yı keserken. Ben şöyle bir tur kaçacağım Fizraş'la. Bizimki onu kesecektir. Gelmen lazım kral. Oyun bitmez ya. Jhin'in de gelmesi lazım. İkimiz alamayabiliriz. Benim canım bayağı az. Güzel yöneldi artık buraya. 4 kişi ölüler zaten. Katliam çekti şeyden. Diana'da. Diana mid 2'yi alabilirdi aslında şu anda. Şöyle seri bir reset. Seri reset. Şimdi burada ne alabiliriz? Şurada burada bir Eclipse alacağız.
Kararma yani. Biraz FPS drop yiyorum. Umarım bu maçı kaybetmeyiz. Temiz videomu atarım geçerim yani. TX'e kim binecek? Bu kim? AD carry'mizin girmesi kötü oldu bu arada. Bir tankın onun içine girmesi daha güzel oluyor ve onu patlattıklarında bari AD carry kötü konumda kalmıyor. Bura kontrol totemli. Ona flash atabilirim bu arada. O da flash atmayı tercih etti. O ölüyorum. Öldüm. Kanka bir görseydiniz burayı be. Ben de kötü oynadım. O flash'ı gördükten sonra devam etmemem gerekiyordu büyük ihtimalle. Ulti açtırtmadan kestiler beni. Şu Aatrox'a... Ay Aatrox diyorum ya. Şu... Çarın ismini unuttum. Şu Kayn'i öldürtmesek aslında Soraka'yı güzel olabilir. 2'ye 2 kaldılar. 3'e 3 bir takas oldu. Biz trolledik biraz burayı da Diana ne yaptı? Sen ölme bari. Yok bak o açılırsa öleceksin. Öldü. Geçmiş olsun. Exhaust'u niye Lulu'ya attı bu çocuk? O da öldü. Herkes öldü. Takımdaki herkes öldü. Bir inhibitor dayağı açamadık yani. İşte bir kere satınca bir kere ben yani burası benim için satıştı. My bad. Ama ben bir kere sattım, bütün takım katakulliye geldi. Gitmeyeceğim ejdere bu arada, şey değil. Siz söyleyin, ruh değil. Ruh dışı ejderler bayağı useless ejderlere buff bekliyorum hatta ben bir ya. O ejderler mesela şu anda normalde benim oraya gidip bir şeyler denemem lazım da denememe gerek yok şu anda. Ejder güçlü olsaydı tabi. Yok abi yok, hiç gerek yok. O ejder artık güçlü değil yani. Ruh değil, bir şey değil. Hiçbir şey kaybetmedik o okyanusu verince. Seri bir şurayı reset, Eclipse'im bitti. Ondan sonra Bisterak ya da G alabiliriz. Aslında saldırı gücü yerine bir tane Zhonya alsaydım daha mı mantıklıydı? Ama diyeceğim Zhonya'ya para yetmiyor değil mi? Aynen para da yetmiyormuş. Farmımı bir tur salmıştım. Farma devam edeceğim şu anda. Aslında bu çocuk için bir parça anti-heal'da işime gelir de. Almayacağım ya. Bir tek bu var çünkü. Ya of! W attı, dümdüz kaçtı benden. Jin'imiz tekrar öldü. Çık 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 çık. Çık, Jin'imiz tekrar öldü. Lütfen midde satmayın. Ya, ummalık taş baş yarar hakikaten yani. Hem top lane başımı yardı hem bot lane. Ben bot lane'den ümitliydim. Top lane'den sıfır umutluydum. Top lane bot lane'den iyi şu anda. Reset alıp Zhonya'mı bitirsem mi acaba? Beni kurtarabilir o Zhonya çok arada kalırsam. Yapacağım bu arada o dediğim şeyi. Şunu alabiliyorum. Şunu alacağım. Bir tık kırılganım çünkü hasar kastım. Güzel bir konum almam gerekiyor. Maç gidebilir. Bottan push'umuzun olması güzel aslında. Aatrox gücünü side'da kullansa çok daha fazla işimize gelir de. Teamfight'larda kullanmak istiyor.
Bir şekilde Jinx'i fokuslamamız lazım. Şu anda yerim kötü. Oğlum bir tane ulti tuttur lan. Ha, sizin tarafta kaldı o. Ama Soraka'yı kesmesin. Üçüncü Q'm hazır. Direkt kaldıracağım. Üçüncü Q değilmiş bu arada o. Evet. Çok güzel. Geldim buna. Jinx arkada bayağı can az. Lan kesmişiz bile bunu. Benim çar sabit durdu ya. Oyun bitti burada. Geçmiş olsun. Kaybettiler. Jhin bitirmeye koşuyor zaten. Kanka senin o hareket hızı ne ya? W yetişsin ne olur. Kanka o hareket hızı ne? Yakalayamıyoruz çocuğu. Lan maç bitmeden kesek şunu kanka. Yakala onu be. Hadi. Bir daha kaldırdı yetişirim. O kesti lan. Asist bile alamadım. Neyse bitti maç ya. Aa, Jhin lane'i itmeden gitmiş inhibitöre. Jhin neden lane'i itmeden gitmiş inhibitöre? 10 saniye. Biter mi? Biter ya. Pıt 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 pıt. Bitir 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 bitir. Ulan biz doluyor kovalayacağız diye az daha maçı bitiremeyebilirmişiz. Neyse. GG. Temiz maç. Yani Xin'in de bir tık nasıl oynandığını gösterdiğimi düşünüyorum. Yani Xin'i böyle oynamanız lazım. Biraz da böyle bir yeri campleyeceksiniz ya. Oradan çıkmayacaksınız. Çoğu oyuncu bunu yiyor. Yani çoğu oyuncu bunu yiyor. Bu aralar Xin'i oynamak aşırı derecede basit. Sadece düşük elo'da değil, yüksek elo'da bile çok basit. Sadece bir lane'e gidin ve orada durmaya devam edin. Emin olun satıyorlar. Hani bunu kendim yaşıyorum. Ya ben Xin main değilim. Xin main değilim. Xin doğru düzgün oynamıyorum. Ama karşıma gelen her Xin takıma böyle SS'ler yağdırıyorum. Bak canım kankam, kardeşim, o çocuk orada. Geri atıyorum onlara. Kayıp rakip atıyorum rakip jungle'ın oralara, çalıların oraya. Yok, inatla agresif oynayıp oynayıp Xin'den gank yiyorlar. Oyun görüşü olmayan yüksek elo ve düşük elo'da çok fazla oyuncu var gerçekten. Normalde PC LoL'de biz hani oyun görüşü olmadan zaten lig kasamazsın. Ama Wild Rift öyle bir yer değil. Wild Rift daha çok yani istediğin kadar oyun görüşün olmasın. Bir çare iyi oyna. Zaten kötü rakip filan. Atlıyorsunuz bir şekilde. MVP Aatrox'a vermiş. 23K hasarımız var. İzlediğiniz için teşekkürler agalarım. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.